düşen canlarımız, 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaş, vatandaşlarımız. <laughs> sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekilleri dokuzuncu aşırı etkinliğimize hoş geldiniz. Hepinizi aşkla niyaz ediyorum. Şafaklarını bekliyoruz. Bizlerde esirgeme Allah'ım. Allah'ım. Cümlemizi ve cümle ehli bendelerini kendisiyle vatan tutan ve gönülden haberdar ile yana. Ve selatu ve selamu Hazreti Hüseyin'in anması ebedi kalacaktır. Dostlarım, Hazreti Peygamberimizin Medine Sözleşmesi vardır. Şeyler aynı dağıtılacak. Kaşık kaşık. Kaşık, kaşık. Şu an herkes oturup Aşk etsin, lokmasını yesinler efendim. Sayın Bakanım buradayız. <laughs> Muharrem ayınızı tebrik ediyorum tekrar. 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. 11 vilayetimiz etkilenmişti. Bu vilayetlerimizden bir tanesi de Elazığ'ımızdı. Bu vilayetimizdi. Elazığ'ımızda özellikle maddi hasar, can kaybımız az da olsa, diğer vilayetlere göre belki çok dillendirilmese de burada da önemli hasarlarımız var. Elazığ'daki hasarları gidermek, yaraları sarmak, tekrar 11 vilayetimiz yeniden ayağa kaldırma mücadelemiz devam ediyor. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına yeniden başsağlığı diliyorum. İnşallah kısa süre içerisinde yaraları saracağız ve bu şehirlerimizi yeniden inşa edeceğiz. Birinci önceliğimiz hükümetimizin Sayın Cumhurbaşkanımızın ve kabinemizin her fırsatta, her toplantılarda ilk gündem maddesi deprem bölgesindeki vilayetlerimizde yapılan çalışmalar. Bu anlamda da hızlı bir şekilde yara sarma şehirleri yeniden inşa etme mücadelemiz devam ediyor. Bunun içerisinde elbette ki Elazığ'ımız da var. Elazığ'ımızda biliyorsunuz 2020'de de bir deprem afetiyle karşı karşıya kalmıştık. O depremden sonrasında da alınan tedbirler var. İnşallah Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, Milletvekillerimizle beraber bu depremde de hasar gören yerlerin yeniden onarımı ile ilgili çalışmalara devam ediyoruz. Tabii diğer yandan birlik ve beraberliğimizi güçlendirecek diğer çalışmalara da devam ediyoruz. Önce insan diyoruz. İnsanımızı güçlendirmek için. Kadınımızı korumak, çocuklarımızı korumak, aileyi güçlendirmek, toplumu güçlendirmek, eğitimden sağlığa, kültürden sosyal politikalara varıncaya kadar 21 yıllık elde ettiğimiz kazanımların üzerine daha fazlasını ekleyebilmenin gayreti içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii ki Türkiye'yi istikrarlı bir şekilde kalkındırmak için enerjide bağımsız, savunma sanayinde bağımsız, güçlü bir Türkiye'yi Türkiye yüzyılını inşa etmek için Mücadelemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devam ediyor. Elbette ki demokrasiden taviz vermeyeceğiz. Temel hak ve özgürlükleri bugüne kadar genişlettik, genişletmeye devam edeceğiz. Sayın Milletvekilimizin de biraz önce bahsettiği gibi inanç özgürlüğü anlamında çok önemli mesafeler aldık. Bugün burada özellikle inancımızı serbestçe dile getirebiliyorsak ve inancımızı serbestçe yaşayabiliyorsak, aldığımız bu mesafe sayesindedir. İnsan hak ve özgürlüklerinin önünde engel koymak isteyenlere her zaman fırsat vermeyeceğiz. Bugüne kadar fırsat vermediğimiz gibi. Ve Alevi kardeşlerimizi özellikle yasal düzenlemeler noktasında 27. yasama döneminde Alevi Bektaşi Cemre Başkanlığı kurularak Kültür Bakanlığı bünyesinde bu anlamda da önemli adımlar atıldığını, önemli ilerlemeler sağlandığını hep birlikte görüyoruz. Elbette ki yeterli görülmeyebilir ama bunlar önemli ilerlemelerdir. Bunların devamı gelmelidir. Bunun için de mücadelemize elbette ki devam edeceğiz. Yine mecliste yasalaştırdığımız, özellikle cemerlerinin giderleri noktasında valiliklere Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı var. Bu anlamda gerek onarım faaliyetleri, gerek elektrik giderleri, bu giderlerin karşılanması noktasında da özel idarelerimiz ve Kültür Bakanlığımız elinden geleni gerçekleştirmeye çalışıyor. İmar planlarında cemevlerinin gösterilmesiyle ilgili olarak da yine mecliste yasal düzenlemeler gerçekleştirmiştik. Bu anlamda bundan sonraki taleplere de elbette ki duyarsız kalmayacağız. Bundan sonra yapılması gereken ne varsa yapmanın gayreti içerisinde olacağız. Bu güzel organizasyonlarda emeği geçen başta başkanımız olmak üzere bu güzelliği, bu birlikteliği sağlayan kardeşlerimize, canlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Teşekkür ediyoruz sayın Bakanımıza. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim sayın Bakanım, sayın Valisi. De...